Naçizane hak verirseniz ben de kendi şiirimi takdim etmek isterim. Ee, kısa bir süre Dilovası'nda bulunduğum süre zarfında oradaki duygularımı dile getirmiş olduğum bir şiir, araştırma, derleme, tasarlama şeklinde bir şiir. Müsaadenizle. Ben Dilovası. Tarihteki adım Deniz Kıyısı. Antik dönem Nikomedya Krallığı'na kadar uzanır tarihimin dalları. Ben Dilovası, Konaklar şehri. Köylerim var sıra sıra, tepe tepe. Demirciler köyüm ta eskiden beri demir döver gemilere. İşte Tepecik, Köseler, Çerkeşli. Halılarım, kilimlerim, yemeklerim, yağhanelerimle. Demirciler konağında kalem işi bezemeler. Ben Dilovası. Yeşilini ormanından, mavisini Marmara'dan, alını kirazından, morunu üzümünden, siyahını zeytininden alan şehir. İlmek ilmek dokunmuş kültürüyle, bir kilim misali bayram yeri. Al gözüm seyreyle beni. İşte Dil İskelesi. iki bin yedi yüz yıllık tarihi geçmişi. Bir ucundan Mimar Sinan tutar, bir ucundan Osman Gazi beni. Sene bin altı yüz kırk Evliya Çelebi, dile getirir şifalı suyunu Dil İskelesi. Ben Dilovası, Eynarce'nin meşelerle sarılmış, ormanlarla kaplı yolu deresi, ada tepesi. Medeniyetin berekete uzanan cenneti. Tarihte şanla, yiğitlikle, kahramanlıkla an beni. Nice kahramanların ayak izini taşır toprağım. En kutsal tebete yatar kahramanım Yahya Kaptanım. Ben Yahya Kaptan. Mustafa Kemal'e adanmış ömür nefer. Nutuk'ta sayfalarca benden bahseder. Ben Yahya Kaptan, gözü pek komutan, asker. Tavşancıl halkıyla dağıttım ruh çetelerini. Bak yine saat gece yarısı, tutmuyor uyku beni. Otuz kişiydik, yüzlerce jandarma sardılar beldemi. Pehlivan Mustafa'nın evinden aldılar beni. Uzaklarda ölüm sessizliği, içimde sonsuz bir çığlık var. Gözlerimdeki bulutlar bir şehre yağmur olmaya hazırlar. Hani çeşmeler gülüp oynamaya, sohbetler için, mu- muhabbetler içindi. Genç kızlar eğlenir, anneler sularını çekerdi.
Kırık yalaklı çeşme başında bu kez ölüm, acı, keder belirdi. Önce başımdan vurulup sonra başım kesildi. Çeşmelerin sesi, suyu kesildi. yirmi dokuz yıllık ömür vatan uğruna seve seve feda edildi. Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Ben Yahya Kaptan, şehitlik tacı başımda, Tavşancıl tepesinden selam olsun Kemal Paşa'ya, tüm vatan evlatlarına. Ben Kartacalı Anibal, yürekli onurlu general, şair Juvenal mısralarında anar. Koy terazinin kefesine Anibal'ı, diğer kefeye bütün en büyük komutanları diye bana övgüler sunar. Ben de geçtim bu eşsiz Dilovası Libissa'dan. Sanki duyar gibiyim yaklaşan adımlarını. Yüce kahraman Yahya Kaptan. Kaç kazanılmış savaşa bedel senin onurlu bir dik duruşun vatan yolunda. Selamla karşıladım ayakta. Bayrak tepede dalgalanan bayrakla. Esen rüzgarlar getirir senin cennet kokunu bu mahzun topraklara. Ben Tavşancıl. yedi yüz yıllık geçmişin izlerini taşır taşım toprağım. İrene ve Halil'in aşkından başlar sevdalığım. Hiçbir korsanla, çeteyle savaşırken eğilmedi başım. Sahili benimle güvencededir Osmanlı'nın. Rumlar, Ermeniler, çeteler giremez, kutsaldır toprağım. Zeytinin en hası, padişah sofralarının çavuş üzümü kirazı. Pidenin mancarlısı, kuyu suyunun en tatlısı. Davul döverdik, düğün kurduk, davul dövdürdük, güreş tuttuk. Bitirdik hasatları, festivallerle eğlenceye doyduk. Ben Tavşancıl, Karaburun'dan seyreyle, ben de gün batışı. Yağhaneler, hamamlar, kuyular, bağlar, bahçeler. Pırıl pırıl sahil, sükût içinde tren garı. Cumbalı evlerin usta ellerden çıkmış şaheser saçakları. Kapıların umutla çalan tokmakları. Açılan çifte kanatları. Bilirim bir yiğit yatar koynunda. Kahramanlar kahramanı Yahya Kaptan. Selam olsun sana, selam olsun Yahya Kaptan'a. Saygılar.